A B D ve NATO'nun çekileceği Afganistan'a ilişkin Türkiye'den teklif geldi. A B D ve diğer NATO kuvvetleri Afganistan'dan çekildikten sonra Kabil Havalimanı'nı korumayı ve işletmeyi teklif eden Türkiye'nin teklifine olumlu bakılıyor. Yani Libya, Somali, Sudan ve Katar'dan sonraki hedef Afganistan. Artık her yeri korumak bizim görevimiz. Türk yetkililer Ankara'nın öneriyi A B D ve ortaklarının on bir Eylül'e kadar askerlerini geri çekme planını kabul ettikleri Mayıs ayındaki bir NATO toplantısında yaptığını söyledi. Türk ve A B D'li yetkililerin söz konusu misyon için olası gereklilikleri görüştükleri kaydedildi. Bir Türk yetkili, A B D'nin Afganistan'dan çekilme kararının ardından Türkiye, Kabil Havalimanı'nın güvenliğinin sağlanması için teklifte bulundu. Bu kapsamda NATO ve A B D ile görüşmeler sürüyor, dedi. Reuters'ta yer alan analizde ise Türkiye'nin havalimanını koruma ve uluslararası uçuşlara açma işini üstlenmesi Ankara ve Batı arasındaki son derece gergin ilişkilerin yumuşamasına yardımcı olabileceği belirtildi. NATO'nun Afgan güvenlik güçlerini eğitme görevi kapsamında Türkiye'nin Afganistan'da beş yüzden fazla askeri bulunuyor. Türk yetkili havalimanı görevi için ilave birliğin gerekeceğini açıkladı. Afganistan'da bulunduğu yirmi yıl boyunca Taliban güçlerini yenmeye çalışan A B D ve müttefikleri NATO'nun Mayıs'taki toplantısında on bir Eylül tarihinde Afganistan'dan güçlerini çekme planı konusunda anlaşmışlardı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptığı açıklamada siyasi, mali ve lojistik destek şartlarına işaret ederek Afganistan'da kalma niyetimiz var. Bunlar karşılanırsa Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'nda kalabiliriz demişti. A B D'li yetkililer Türkiye'nin önerisini memnuniyetle karşıladıklarını bildirdi. NATO liderleri on dört Haziran'da Afganistan konusunu masaya yatıracak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D Başkanlığı görevine gelmesinden bu yana Joe Biden'la ilk kez Brüksel'de bir araya gelecek. Türkiye'nin Kabil Havalimanı teklifi planlanan geri çekilmeden üç ay önce Afganistan'da çatışmaların yeniden tırmanmasıyla geldi. Pazartesi günü üst düzey hükümet yetkilileri son yirmi dört saat içinde Taliban'ın düzenlediği saldırılarda en az yüz elli Afgan askerinin öldüğünü veya yaralandığını bildirdi. Kabil Havalimanı'nı güvence altına almak, bazı ülkeleri Afganistan'da diplomatik varlık sürdürme konusunda ikna etmeye yardımcı olabilir. Geçen ay Avustralya, güvenlik endişeleri nedeniyle bu ülkedeki büyükelçiliğini kapatmıştı. Türkiye, NATO'nun Afgan güvenlik güçlerini eğitme misyonunun bir parçası olarak Afganistan'da beş yüzden fazla asker bulunduruyor. Aynı Türk yetkili, havalimanı görevi için ek birliklere ihtiyaç duyulacağını söyledi.
Afganistan'da barışın sağlanması maksadıyla Taliban örgütüyle Afgan hükümeti arasında barış görüşmeleri başlatılmasına yönelik ilk girişim Obama döneminde gündeme gelmiş, lakin iki bin on bir ile iki bin on üç yılları arasındaki girişim ve çabalardan herhangi bir sonuç alınamamıştı. iki bin on üç Haziran'ında Katar'ın başkenti Doha'da yapılması planlanan görüşmelerse müzakerelerin yürütüleceği ofise Taliban'ın Afganistan İslam Emirliği tabelasını ve sözde bayrağını asması yüzünden Cumhurbaşkanı Hamid Karzai tarafından iptal edilmişti. Ofis bir ay sonra kapatılırken barış müzakereleri de uzunca bir süre askıya alındı. Aradan geçen üç yılın ardından Pakistan'ın öncülüğünde A B D ve Çin'in de katılım gösterdiği bir görüşme gerçekleşmiş, fakat iki bin on altıdaki Taliban-Kabil barış görüşmesinden de herhangi bir sonuç alınamamıştı. Ertesi sene A B D başkanlık koltuğuna oturan Trump, Afganistan barış görüşmelerini yeniden gündeme aldı. Hükümetle örgüt arasındaki müzakerelerin başlamasına yönelik girişimlerde bulundu. Bu girişime destek veren Eşref Gani yönetimi Taliban'la ön koşulsuz müzakereye hazır olduklarını beyan etti. Taliban'a da zeytin dalı uzatarak örgütü siyasi parti olarak tanıma, hapisteki Taliban unsurlarının salıverilmesi gibi muhtelif vaatlerde bulundu. Ne var ki Gani'nin bu adımı Taliban'dan gerekli takdir ve onayı göremedi. Aksine Taliban Gani ile değil ancak A B D ile muhatap olacağını beyan ederek Kabil hükümetine bir kez daha sırtını döndü. Taliban iki bin on sekizde sergilediği sert ve uzlaşıdan uzak tutumunu kısıtlı da olsa terk etti. En azından A B D ile Taliban temsilcileri iki bin on dokuz Şubat'ında Doha'da ilk kez barış görüşmeleri için bir araya geldiler. Yaklaşık altı ay boyunca süregiden görüşmeler neticesinde A B D ve Taliban'ın anlaşmaya yakınlaştığı açıklandı. Oysa iki bin on dokuz Ağustos'unda resmedilen olumlu hava kısa sürede dağıldı. Ertesi ay Afganistan özel temsilcisi Zalmay Halilzad, taraflar arasında anlaşmaya varıldığını ve Trump'ın onayının beklendiğini duyurmuştu. Kabil'de gerçekleşen terör saldırısında bir A B D askerinin ölmesi üzerine Trump anlaşmayı rafa kaldırdığını beyan etti. Ancak iki bin on dokuz aralığında A B D ile Taliban arasındaki görüşmeler yeniden başladı. Böylece Halilzad'la Taliban yetkilileri arasında gerçekleştirilen barış görüşmelerinde sona gelindiği düşüncesi giderek ağırlık kazandı. İlk defa Taliban'da barış müzakerelerinin bu kadar somutlaştığına tanıklık edildi. A B D-Taliban barış anlaşması görüşmeleri çerçevesinde şiddetin düşürülmesi, yabancı güçlerin ülkeden geri çekilmesi, Afganistan içinde müzakereler ve terörizmle mücadele güvencesi başlıkları altında bir takım yeni kararlar alındı. Ancak bu kararlar beraberinde bir takım yeni sorunları gündeme getirmiş bulunuyor.
Türkiye bu görüşmelerin başarıya ulaşmayacağını düşünüyorsa bu sadece Türkiye'nin değil, Türkiye dostlarının ve Afganistan'ın da başarısızlığı olacaktır. Dolayısıyla Türkiye bunun altını doldurmalı, açık ve net şekilde ya tam yapmalı ya da hiç yapmamalıdır. Başarı için Türkiye'nin Taliban dahil tüm gruplarla görüşmesi ve ön hazırlıklar yapması elzem. Malum İstanbul toplantısı dokuz günlük bir toplantı ve bütün sıkıntıları dokuz günde çözümlemek imkansız. Birincisi, Afgan hükümeti, siyasetçileri, askerleri ve ileri gelen kanaat önderleri arasında tam ve net bir fikir birliği tesis etmenin ne denli zor olduğu. Görüşmelerin çok kapsamlı ve kapsayıcı olacağı vaat edilse dahi Gani'nin uzunca bir süre diğer fraksiyonlardan uzak durup tek başına hareket ettiği dile getirildi. Ayrıca barış görüşmelerine ilişkin olarak halkın fikrini, inancını ve güvenini ölçecek bir ön değerlendirme yapılmadı. İkincisi, Taliban'ın şiddeti düşürme süreci içerisinde verdiği taahhüt, Afgan hükümetine karşı değil, bizatihi A B D'ye verdiği sözden ibaret. Bu bağlamda Taliban sadece A B D'ye karşı eylem yapmama sözü verdi. Zaten Taliban'ın resmi açıklaması stratejik ve güvenlik işbirliğinin sadece A B D ile yapıldığı taahhüdün Afgan hükümetine karşı değil, bizatihi A B D'ye verdiği sözden ibaret olduğudur. Bu bağlamda her ne kadar Taliban'la Afgan hükümeti arasında görüşmeler başlasa da bu görüşmelerde yaşanabilecek muhtemel bir çıkar çatışmasının hızla şiddete evrilebileceği göz önünde tutulmalıdır. Üçüncüsü, mevcut duruma bakıldığında Afganistan barışı birbirlerine güvenmeyen Afganlara kalmış durumda. Dördüncüsü ise mahkum takasının çok erken bir tarihte gerçekleşmiş olduğu ve yabancı güçlerin ülkeden çekilmesinin yeniden istikrarsızlığı tetikleme ihtimali. Nitekim yakın geçmişe bakıldığında Doha'da devam eden barış görüşmelerinden herhangi bir somut sonuç çıkmamış durumda. Zira barışın ilk adımı ateşkes olmasına rağmen Taliban bir gün bile ateşkese uymadı. Bu zamana kadar Taliban beş bin civarında esirin serbest bırakılması için tuttururken bu sefer de yedi bin esir daha serbest bırakılsın ve hatta A B D ülkeden tamamen çıksın ancak öyle barış görüşmeleri yaparım demekti. Halbuki salı verilen söz konusu esirlerin tekrar örgüte dönmemeleri gerekirken kısa süre içinde yeniden Taliban saflarına katılmaları ve tekrar yakalanmaları söz konusu oldu. Bu bağlamda Taliban'ın zaman kazanma stratejisini devreye koyduğu açıkça görülüyor. Türkiye bu görüşmelerin başarıya ulaşmayacağını düşünüyorsa bu sadece Türkiye'nin değil, Türkiye dostlarının ve Afganistan'ın da başarısızlığı olacaktır. Dolayısıyla Türkiye bunun altını doldurmalı. Açık ve net şekilde ya tam yapmalı ya da hiç yapmamalıdır. Başarı için Türkiye'nin Taliban dahil tüm gruplarla görüşmesi ve ön hazırlıklar yapması elzem. Malum İstanbul toplantısı dokuz günlük bir toplantı ve bütün sıkıntıları dokuz günde çözümlemek imkansız.
Bu nedenle hem Türkiye'nin Pakistan üzerinden Taliban'a baskı yapıp İstanbul görüşmesine ikna etmesi, hem de A B D'nin Taliban'a Afganistan'dan çıkmamızı istiyorsan o zaman İstanbul'a geleceksin mesajını çok açık ve net bir şekilde vermesi zaruridir. Nitekim Taliban üzerinde çok ağır bir uluslararası baskı olmadığı takdirde uzlaşmaya taraf olmayacağı, kısa sürede Afganistan'da birlikteliğin sağlanamaması durumundaysa ülkede iç savaşın başlama ihtimalinin kuvvetle muhtemel olduğu göz önünde bulundurulmalıdır.